Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Five Nights Freddy'lerin bütün kardeşleriyle şu anda sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz gibi yanımda kim var? Foxy var, Chica var, e, orada Springtrap var, Toy e, Freddy var arkadaşlar. Nerede? Diğerleri nerede lan? Diğerleri nerede? Nereye gitti onlar? Dışarıdan bekliyorsunuz. Bakayım bir dakika, şu camdan bir çıkayım da bakayım size. Nereye gittiniz? Çocuklar neredesiniz? Aa, komşu oturuyor da. Komşular, biz burayı yeni aldık. Neyse, en son arkadaşlar Five Nights Freddy kardeşler burada duruyordu. Diğer diğer karakterlerimiz de merak etmeyin, onlar da var. Onlar da dışarıda. Bu arabayı kim soktu lan buraya? Bu arabayı buraya kim soktu? Neyse, şu evden bir çıkalım bakalım. Gelin gel gel. Bugün bir tane görevimiz var arkadaşlar. Görevimizde e, sizlere şimdi anlatacağım bir dakika. Görevimizden... Anam telefon çalıyor. Telefon çalıyor, bir dakika. Kim bu ya arayan? Allah Allah. Bakayım. Alo, kimi aramıştınız acaba? Siz kimsiniz? Frost Freddy ile mi görüşüyorum acaba? Ben yeni Five Nights Freddy kardeşinizim. Beni kurtarmanız lazım. Ne demek Five Nights Freddy yeni kardeşimiz ya? Uzun zamandır yeni bir kardeş yoktu. Allah Allah. Allah Allah. Onu kurtarmamız lazım arkadaşlar. Yeni kardeşimiz çıkmış. Bütün görevler iptal. Yeni kardeşimizi kurtaracağız. Modifiyeli arabamızda burada gördüğünüz gibi. Şimdi modifiyeli arabamızla beraber onun yerini bulmamız lazım. Onun yerini de nereden bulabiliriz? Buradaki polis aracından e, onun yerini saptayabiliriz. Az önce bizi aradı ya. E, aradığı yerden arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapsak. E, sinyal ne taraftan geliyormuş? Sinyal bakıyorum şimdi. Evet, sinyal tam tamına buradan geliyormuş arkadaşlar. Şimdi bizi arayan orada. Demek ki orada yeni bir kardeşimiz var. Bize ulaştı, bir şekilde ulaştı. Onu acil kurtarmamız lazım. Çocuklar bir çıkın bakalım. Çıkın lan. Oo, bu arabayı modifiye etmiştik hatırlıyorsanız. Arabamız fena. Bir dakika, arkadan biri bana saldırmaya mı çalışıyor? Sen kimsin? Bak burada yedi kişiyiz ha. Zaten bir önceki videolarımda arkadaşlar söylemiştim. Demiştim ki e, burada bir tane daha Five Nights Freddy kardeşimiz eksik diye artık o da tamamlanmış olacak. İnşallah bakalım. Bu arada eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Videoyu durdurup da arkadaşlar Five Nights Freddy karakterimizin yeni ismi ne olsun yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi yolumuz zaten uzun değil. Uzun değil. Merak ettim acaba e, bu karakterimiz nasıl bir karakter? Hop, kazamızda ilk kaza. Oo! Oğlum kaza yapacaktım dedim, ilk kazamızda yapalım diyecektim ama yapmadım. Fena döndüm ha. Gerçekten fena döndüm. Şöyle bir ilerleyelim. Aradan biri düşmeden. Oh, fena sıyırdım. Fena sıyırdım. İyi misiniz Chica? İyisiniz, iyisiniz. Şuradan döndüm. Şehirde de vallahi bayağıdır yoktunuz he. O evde saklanıp saklanıp duruyorduk. Arada birkaç tane saldırıyordu ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir dakika, şuradan aradan da geçtik mi? Güzel. Gayet güzel. Benzin istasyonu var burada. Benzin istasyonuna sonra bakarız. Şimdi bir yeri soymak istemiyorum. Çok heyecanlandım. Yeni kardeşimi kurtarmam lazım. Bir saniye. Şuradan da geçtik mi? Güzel. Geldik sayılır. Çok az kaldı. Sanırım şöyle döndükten sonra biri düşmeden şöyle. Tamam, şuradan. Allah, dur dur dur. Springtrap düştü. Ya arkadaşım niye de sıkı, sıkı tutunmuyorsun? Bak çok sıkı tutunman lazım oraya. Gerçekten çok sıkı tutunman lazım. Yoksa işte böyle düşüp düşüp durursun. Silahlarımız yanımızda mı? Silahlarımız yok. Bak yine silah almayı unutmuşuz. Silah almayı yine unutmuşuz. Ee, burada bir şey var mı? Bir dakika. Canım bana çarpma da. Heh.
Neyse geldik geleceğimiz yere arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bir daha aralardan güzel geçtim. Güzel geçtim. Buradan döndük mü? Evet, polis arabasının e, sinyali burayı gösteriyor. Burada neler var? Bakıyorum. Allah Allah. Burası değil miydi acaba? Yanlış sinyal, yanlış sinyal. Buralarda bir şey yok ki. Buralarda bir şey yok. Allah Allah. Bur Aha, iskelet adam. Dur dur, doğruymuş. Doğruymuş. Azıcık yanıymış. Tamam. Olabilir. O kadar da olabilir. Dur şimdi çekelim şöyle. Orada iskelet adamların ne işi var? İskelet adamlar en son şehirde bir iki kere gözükmüştü. Ee, birilerine yardım etmişti ama. Dur bakalım, dur dur. Şu yan evin çatısına bir çıkalım. Şuradan atla. Güzel. Buralarda değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Buralarda değişik şeyler oluyor. Bak. Gizemli şeyler var. Atla bakalım. Güzel. Bir tane iskelet adam var orada. Çocuklar bak. Ben burada gizli gizli gidiyorum. Siz orada şey yapın, tamam mı? He? Siz orada <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Abla var bir tane orada. Güzel. Güzel bakıyorum. Dışarıda başka iskelet adam falan var mı? Bakayım. Şurada birkaç tane daha adam var. Şurada birkaç tane daha adam var arkadaşlar. Şurada bakıyorum. Aha, bir tane daha iskelet adam var. Ya böyle bir şey olamaz işte. Chica, helal lan sana. Helal lan sana Chica'cığım. Seni sevdim oğlum. Allah, iyice gidin sizi dövsün. Neyse ben de gözükeyim bari. Herkes gözüktü zaten. Herkes gözüktü zaten arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Burası normalde çetelerin yeridir. Hey! Selamünaleyküm iskelet adam. Senin e, bu konuşabiliyor mu ki lan? İskelet adamlar konuşabilir mi? Ya çocuklar neden saldırıyorsunuz? Allah! Lan siz kime vurduğunu sanıyorsunuz? Five Nights Freddy kardeşleriz lan biz size bir vurdu mu kemikleriniz kırılır ha. Oğlum bunlar bir anda beş altı kişi oldu. Oo, tek koydum lan. Vallahi tek attım. Yiyorsa şuraya gelin. Yiyorsa buraya gelin lan. Burada çete misiniz lan siz? Ha, siz çete misiniz? Burayı terk et. Terk et burayı. Terk et. Tamam. Bütün silahlarımı da çektim. Ha, ne oldu? Ne var lan? Çık it. Çık it. Var mı? Aha. Aha, bana vuruyor. Bana vuruyor. Teke tek dövüşmek istiyorsunuz demek he. Gelin şu iskelet adamları bir dövelim çocuklar. İskelet adamları bir dövelim. Ağzımı kırdılar ya. Ağzımı kırdılar. Vur şuna. Bir daha helal size çocuklar. Güzel vurdunuz. Kaç tane var bunlar? Aa, bir sağ bir sol vuruş yedim. Oğlum bunlar fena dövüyor yalnız. Bunlar iyi eğitim almış galiba. Bu sefer yedim seni. Bu sefer yedim seni. Sen bana vurabileceğini düşünüyor musun? Vurdun az önce ama bir daha vuramazsın. Hadi bir daha vur. Hadi. Yumruklar gayet güçlüdür bende. Haydi. Tamam. Güzel. Burada yeni kardeşim varmış. Yeni kardeşimi siz kaçırdınız değil mi? Bana saldırdığınıza göre normalde saldırmazsınız siz. He? Aha bir gitti arkadaşlar. Bunun işi de bitti. Al bakayım sen şunu. Güzel bir vuruş yaptım ha. Güçlüydü, bayağı güçlüydü. Kardeşimi gelin. Kardeşimin yerini söyle bana. Yeni kardeşim. Allah, beni fena dövüyorlar. Beni fena dövüyorlar. Azıcık kaçalım şöyle. Geliyorum lan, smackdown yapacağım size. Aa, al bakayım sen şunu. Tamam. Daha kaç tane var? dört tane daha var. Oo. Ha tam dört tane, beş tane diyecektim. Haydi. Haydi indirin şunu. İki tanesini indirdik zaten. Çocuklar bir artık indirseniz mi diyorum. Evet, sadece ben indirdim ikisini de. Tamam, onu da vurdum. Tekmeyi yedi bu. Tekmeyi yedi. Aha, bunun da işi bitti galiba.
Lan oğlum işi bitmedi ya. Geri kalktı bu. Bu geri kalktı. Tamam. Al bunu. Tamam. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Allah, saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Çıktım şuraya. Gelin bakayım kaç kişi var. üç tane iskelet kalmış. Bunlar bize neden saldırıyor? Aa, al bakayım. Bunu da al. Güzel. Gel. Tamam. Tamam. Buralarda gizli şeyler var. Kesin. Kesin. Bir dakika. Silahımı çekip ben bunları vuracağım ya. Ben bunları vuracağım. Lan. Sizin kafanızı kırarım ha. Şunu da vur. Şunu da vur. Güzel. Oh be. Hepsinin işini bitirdim. Silahımı çektiğime göre bu da bir dakika. Burada gizli şeyler oluyor. Orada arkada adamlar vardı. Onları da bir indirelim. Ablacığım dans etme buralarda. Aa, bu kadın ölmüyor. Bu kadın ölmeyen kadınlardan şu adamları vuralım. Tamam. Kadın, <laughs> kadına bir şey olmuyor. Kadına bir şey olmuyor. Çık lan. Önümde çık. Bu eve giriliyor mu? Bu eve giriliyor mu? Bir dakika. Aha. Burada gizli bir şeyler olabilir. Bakalım. Tamam, burada çete yapmışlar arkadaşlar ya. Burada çete olmuşlar iyice. Şöyle tabancamı çıkartayım da. Şöyle bakınca iyice gözüksün. Heh. Tamam. Baksanıza silah falan. Güzel. Bakayım. Bak burada da büyük bir silah var. Tamam. Evi bir araştıralım. Kardeşim neredesin? Bunlar ne lan böyle? Bunlar ne? Bunlar kötü işlere girmişler. Bunlar kötü işlere girmişler. Burada biri var mı? Çıkın lan önümden. Biri konuştu. Bir dakika, biri bana vurmaya mı çalışıyor? Yok. Şu kapı açılıyor mu? Tuvalette biri var mı? Yok. Vallahi tuvalette de biri yok. Çocuklar bu ev güzelmiş ha. Bu eve saklanabiliriz. Ne diyorsunuz? Aha. Ablacığım sen ne yapıyorsun burada? Aa, bu kadınlar neden ölmüyor? Lan bu kadınlar neden ölmüyor? Allah Allah. Neyse tamam, güzel. Güzel, gelin bakayım. E kardeşimiz yok. Kardeşim neredesin? Bu kadın garajın önünde duruyor. The Palace yazıyor. Bir dakika, şu burası açılıyor mu? Yok, burası da açılmıyor. Sanırım ee, buranın arkasında belki bir şey olabilir. Arkasına bakayım. Arkasında da bir şey yok. Bu garaja bakmamız lazım. Bir dakika, garajı uçuracağım arkadaşlar havaya. Garajı havaya uçuralım. Geldim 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 geldim. Al bakayım. Şunu da al. Çocuklar kaçın. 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 Arabamız neredeydi? Ha, arabamıza doğru bir ilerleyelim. Patlattım vallahi patlattım. Hadi dönelim şimdi bakalım ne oldu orada. Bir gidelim bakalım. Aha açılmış. Aha açılmış. Allah. Oha. Oğlum yeni kardeşimize bak. Selamünaleyküm. Beni aramışsınız. E, beni aradın sen. Kalksana lan ya. Oğlum bu ne? Arkadaşlar yeni Freddy çıktı ya. Yeni Freddy çıktı ya. Onu oradan bir kaldıralım. Gel gel. Ha, nereye gitti? Yeni Freddy nereye gitti? Hah buradaymış. Oha arkadaşlar yeni kardeşimize bakın. Bizim iki katı boyumuzda oğlum gelişmiş versiyonumuz bu sen. He, bunun ismi arkadaşlar Glamrock'muş. Glamrock Freddy. Yeni Five Nights at Freddy oyundaki Freddy'miz arkadaşlar. Artık G T A beşe gelmiş. Arabaya binelim, arabaya binelim. Gelin gelin gelin. Oğlum vallahi e, mutlu oldum ha. Neden arkadaşlar mutlu oldum diye sorarsanız oğlum devasa büyüklükte lan. Çok büyük. Baksana. Helal helal. Güzel oldu bu. Bu gayet iyi güzel oldu. Yanıma otursun, yanıma otursun, bırak. Yanıma otursun. Çocuklar binin bakalım artık hadi.
Oha, tutundu arabaya. Oğlum arabanın neresine tutunuyorsun öyle? Artık arabamız fullendi. Artık arabamız fullendi. Bu gayet güzel oldu. Bu gayet güzel oldu. Ha, yeni Freddy kardeşimizi de kurtardık ya. Vallahi kurtardık arkadaşlar. Şimdi buralardan gitme zamanı. Buralardan gitme zamanı. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Vallahi e, iskelet adamlardan hiç bunu beklemezdim. Hiç bunu beklemezdim. Neden böyle bir şey yaptılar acaba? Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Şu aman sakin ol. Sakin ol. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.